N M H B R ekranlarına hoş geldiniz. İsrail Gazze'den ne istiyor? Savaşın arkasındaki gerçek nedir? iki bin yirmi üç Ekim ayında Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu, İsrail ile Gazze arasında yıllardır süregelen krizi patlatan kıvılcım oldu. Hamas'ın füze saldırıları ve sınırdan yapılan baskınlara karşılık olarak İsrail Gazze'ye çok sert ve kapsamlı bir askeri harekat başlattı. Ancak bu yaşananlar sadece askeri bir çatışmadan ibaret değil. İşin arkasında siyasi, stratejik ve ekonomik çıkarlar bulunuyor. Peki gerçekten İsrail Gazze'den ne istiyor? İsrail'in Gazze'deki ilk hedefi resmi açıklamalara göre Hamas'ı tamamen yok etmek. Bu askeri altyapıyı, roketleri, tünelleri, lider kadroyu ortadan kaldırmak anlamına geliyor. Ancak gerçek bundan çok daha derin. İsrail sadece Hamas'ı değil, Gazze'deki tüm direniş hareketlerini susturarak Filistin halkının askeri varlığını ortadan kaldırmak istiyor. Bu, uzun vadede Filistin devletinin kurulma ihtimaline de ağır bir darbe indiriyor. İkinci önemli hedef, Gazze'yi doğrudan kontrol altına almak. İsrail iki bin beşte Gazze'den çekilmiş olsa da sınır, hava sahası ve deniz trafiğini kontrol etmeye devam ediyor. Ancak bu savaşla birlikte kara operasyonları ve bölgesel işgallerle Gazze'nin bazı bölümlerinde fiili hakimiyet kurmak istiyor olabilir. Bu, İsrail'in güvenlik kuşağı oluşturma planının bir parçası olarak görülüyor. Bir diğer önemli mesele ise enerji kaynakları. Gazze açıklarında keşfedilen doğal gaz rezervleri İsrail'in iştahını kabartıyor. Bu savaş o enerji kaynaklarını kontrol altına alma yönünde stratejik bir adım olabilir. Çünkü enerji demek bölgesel güç demek. Ayrıca İsrail bu savaşı kullanarak bölgedeki diğer güçlere, özellikle İran, Hizbullah ve hatta Türkiye gibi potansiyel rakiplere mesaj veriyor. İsrail savaşmaktan çekinmez. Bu sadece Gazze'ye değil, tüm Orta Doğu'ya verilmiş bir güç gösterisi olarak da okunabilir. Savaşın uluslararası yansımaları da büyük. Binlerce sivilin ölmesi, yüz binlercesinin evsiz kalması dünya genelinde tepkilere yol açtı. Birleşmiş Milletler ve birçok insan hakları kuruluşu Gazze'de yaşananları insani felaket olarak nitelendiriyor. Ancak tüm bu baskılara rağmen İsrail operasyonlarını meşru müdafaa adı altında sürdürmeye devam ediyor. Kısacası bu savaşın arkasında çok katmanlı bir plan yatıyor. Filistin direnişini bitirmek, Gazze'yi kontrol altına almak, enerji kaynaklarına ulaşmak ve bölgesel güç dengesini İsrail lehine değiştirmek. Ama bu süreçte olan yine sivillere oluyor. Evlerinden edilen aileler, bombalanan hastaneler, yıkılan okullar ve kaybolan çocukluklar.
Bu savaşın kazananı yok. Sadece daha fazla acı ve yıkım var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gündemi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. N M B R ile doğru haber doğru zamanda.